Ünlü oyuncu Demet Özdemir, hem projeleri hem de sosyal medyada paylaştıklarıyla adından söz ettiriyor. Demet Özdemir, geçtiğimiz ay evlenen ablası Derya Özdemir'i ise yalnız bıraktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Demet Özdemir'in ablası Derya Özdemir'in evlendiği ortaya çıktı. Derya Özdemir'in geçtiğimiz ay İstanbul'daki kır düğününde ilginç detaylarda olduğu iddia edildi. Özdemir'in Yalçın Kapı'yla nikahına ünlü oyuncu Demet Özdemir'in katılmadığı söyleniyor. Ayrıca düğüne kardeşleri Volkan'ın da katılmadığı konuşulanlar arasında. Demet Özdemir'in Çeşme'deki setinden dolayı nikaha gidemediğini söylerken, o dönemde oyuncu ve Derya Özdemir'in arasının açık olduğu öğrenildi. Demet Özdemir, ablası Derya Özdemir ve Yalçın Kapı'nın 10 gün düzenlediği yemeğe ise gitti. Derya Özdemir, mutlu anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.